Önemli olan suyun bize girmemesi dedi.
Burada önemli olan e, bizim suya girmemiz değil, suyun bize girip girmemesidir.
Oruç tutan denize girebilir mi? İzmir Müftüsü'nün yanıtı hem kendisini hem gazetecileri güldürdü.
Girebilirsiniz, o size girmezse.
Tatil mevsimi açıldı, havalar ısındı. Aşırı sıcaktan bunalanlar kendilerini sahillere attı. Ancak Ramazan ayının başlamasıyla birlikte her yıl olduğu gibi bu yılda denize girmek orucu bozar mı sorusu gündeme geldi.
Ağzına burnuna su kaçmayacak tarzda serinlemesinde bir e, sakınca yoktur.
İzmir Müftüsü Profesör Doktor Ramazan Muslu bu soruya hocasının bir sözüyle karşılık verdi.
O şekilde mesela banyo
Muslu denize girmenin sakıncalı olduğunu belirtti.
yüzmesi vesaire risk e, getireceği için mümkün olduğu kadar bu tür serinleme ihtiyacını risksiz bir şekilde e, halletmesini tavsiye e, edebiliriz.